Bu sene Şampiyonlar Ligi'ni kim kazanır arkadaşlar? Ah ah, final İstanbul'da. Gönül istiyor bir tane Türk takımının olmasını orada. Manchester City, Real Madrid gibi değil de en azından bir Milan'la Inter seviyesinde bir kadro kalitemiz var. Ama oradaki adamlar topu ayaklarıyla oynuyor. Biz ağzımızla oynuyoruz. Tek fark bu. Zaten Hindular gibi, gurular gibi olduk. Seneye şampiyonsun bu oğlum. Seneye gidersin oraya. Kesin gol kralısın, kralsın seneye. Ha öyle miyim, öyle miyim derken zaten seneler geçip gidiyor. İşte kendi ligimizde sen beni ben onu yendim diye diye zaten eğleniriz. Avrupa'da zaten adamlar istemiyor bizi. Çünkü şampiyon olacak takım dört ön eleme oynayacak bu sene. U E F A'ya zaten takım gitmiyor. Geri kalan üç takım da konferans liginde. Hani sizi de öyle avutuyorlar. Hani siz de şurada top oynayın der gibi. Hani birbirimizi yenmenin hiçbir amacı yok artık. Manchester City Real Madrid'le berabere kaldı. İngiltere'de zor bir maç olacak. Ama bence City bu sefer eleyecek Real Madrid'i. Çünkü Pep Guardiola acaba iyi bir teknik direktör mü? Yoksa Messi mi onu Pep Guardiola yaptı? Yani iyi bir teknik direktör yaptı. Hani bunu artık aşması lazım. Çünkü artık taraftarları da biraz böyle isyana doğru gidiyor. Ancelotti zaten kupa canavarı. Hani iyi bir teknik direktör. Ne yapacağı belli değil. Ama bu sefer bence City Madrid'i yenecek. Inter zaten ilk maçta Milan'ı iki sıfır yendi. Aynı yerde top oynuyorlar zaten. Stadın adı değişiyor sadece. San Siro, Giuseppe Meazza. Değişen bir şey olmuyor. Inter rahat bir şekilde geçer. Ha, finalde bence zor bir şey olacağını zannetmiyorum yani. Manchester City Inter'i rahat geçecek yani. Kupayı alacak gibi gözüküyor. Çünkü City İngiliz futbolu yani. Hızlı oynuyor adamlar. Ama İtalya futbolu da sert. Güce dayalı bir futbol. Hani çok kapanırsan kapanırsan City illa o kapıyı açar. Arkadaşlar benim tahminim City bu sefer Şampiyonlar Ligi kupasını alır. Bakacağız, göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.